Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilge. Araştırmayı ve öğrenmeyi çok seviyorum. Sizlerle her hafta bu kanalda farklı konular üzerinde sohbet etmek istiyorum. Bu hafta sürekli her yerden duyduğumuz ama tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir konu hakkında konuşacağız. Sizce bu ne olabilir? Evet, tahmin ettiğiniz gibi kendisi minicik ama etkisi kocaman bir varlıktan bahsedeceğiz. Koronavirüs. Öncelikle virüs nedir ondan bahsedelim. Virüsler çok küçük organizmalardır. En büyük virüs en küçük bakteriden bile küçüktür. Ve ancak elektron mikroskobu ile görülebilir. Kendi başlarına yaşama ya da çoğalma yetenekleri yoktur. Çoğalmak için başka bir canlıya ihtiyaç duyarlar. Virüsler canlı bir hücre içine girdikleri zaman hastanın vücudunda hızla çoğalırlar. Virüslere antibiyotikler etki etmez. Onlarla savaşmanın en etkili yolu aşı olmaktır. Virüsler çok farklı şekillerde bulunabilirler. Bunlardan bir tanesi de koronavirüsler. Peki koronavirüs nedir? İlk olarak Çin'in Wuhan bölgesinde 2019 yılı Aralık ayında görülen koronavirüs, solunum yolu enfeksiyonlarına neden olan ve insandan insana geçebilen bulaşıcı bir virüstür. Koronavirüsün adını aldığı madde aslında bir benzerlikten geliyor. Koronavirüsün yüzeyindeki çubuksu uzantıları ve çıkıntıları taç şeklinde olduğu için taçın Latince karşılığı olan koronadan ismini alır. Koronavirüs genellikle soğuk algınlığına benzer şekilde insanları hasta edebilir. Yüksek ateş, öksürük, boğaz ağrısı, nefes darlığı ve baş ağrısı gibi belirtileri vardır. Koronavirüs üzerine yapılan araştırmalar halen devam ediyor. Fakat şunu biliyoruz ki virüs bulaşmış kişinin ağzından veya burnundan çıkan damlacıklarla doğrudan temas etme ve virüsün bulaştığı yüzeylere dokunma yoluyla geçiyor. Virüs bulaştığı yüzeylerde birkaç saatten birkaç güne kadar değişen aralıklarda hayatta kalabiliyor. Ancak haberler iyi. Çünkü virüs basit dezenfektanlarla etkisiz hale getirilebiliyor. Aslında basit temizlik önlemleriyle ailemizin ve başkalarının sağlığını korumaya yardımcı olabiliriz. Öncelikle mümkün olduğunca yüzümüze dokunmayalım. Gözlerimize, burnumuza ve ağzımıza dokunmaktan kaçınalım. Öksürürken veya hapşırırken ağzımızı ve burnumuzu dirseğimizle kapatalım.
Kullandığımız mendili hemen kapalı bir çöp kutusuna atalım. Öksüren veya hapşıran kişilerden en az 1,5 metre uzakta duralım. Ellerimizi yıkayalım, yıkayalım, yıkayalım. Evet, her yerde bunu duyuyoruz. Çünkü savunma hattının en önemli noktası bu. Ellerimizi en az 20-30 saniye boyunca su ve sabunla sık sık yıkayalım. Bu süreye ulaşmanın kolay ve eğlenceli yöntemlerinden biri de İyi Ki Doğdun şarkısının tamamını nakaratı ile birlikte iki kez tekrarlayarak söylemek. Burnumuzu temizledikten, mendile hapşırdıktan ve tuvaleti kullandıktan sonra, evden çıkmadan ve eve gelince, yemeklerden önce ve sonra mutlaka ellerimizi yıkayalım. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.